Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Gülseren Budayıcıoğlu'nun Günahın Üç Rengi kitabını okuyacağız. Masumlar Apartmanı dizisinin kitap versiyonu olan Madalyonun İçi kitabına tabii ki devam edeceğiz ama şu anda hala TV'de oynamakta olan Kırmızı Oda adlı dizinin kısım kısım bunu da okumaya devam edeceğim. Evdeyim. Saat gece yarısına yaklaşıyor ama uykum yok. Geniş salonda yanan masa lambalarından etrafa huzur verici, yumuşacık ışıklar yayılıyor. Özellikle kırmızı şapkalı lambayı çok seviyorum. Hava kararınca evdeysem ilk işim o lambayı yakmak olur. Çalışma masam salonda, tam camın önünde durur. Sevmem öyle çalışırken odalara kapanmayı. Masamın başına oturunca sanki bütün dünya ayaklarımın altındadır. Bu masayı yeni aldım. Ben özellikle sık kullanacağım eşyalarımı pek kolay alamam. İlk görüşte alacağım eşyayla aramızda bir elektrik oluşması gerekir. Bu masada da öyle oldu. Çok şık bir mobilya mağazasını öylesine gezerken çıktı karşıma. Sanki o masa yıllardır benim, gelip onu almamı bekliyordu. Sevgili masam bu akşam sanki bana hadi gel artık diyor. Yavaşça oturuyorum döner koltuğuma. Gözlerim uzaklara bakıyor. İnsanların çoğu henüz yatmamış, apartmanlar ışıl ışıl. Demek benim gibi gece kuşu çok. Çocukluğumdan beri geceyi yaşamayı severim. Kıyamam erkenden yatmaya. Derin uykuya dalıp dünyayı unutmak gelmez içimden. Gecenin sessizliğini, yalnızlığını, insana verdiği özgürlük duygusunu yudum yudum içmek isterim. Hele bir de önümde bilgisayar ve salona hafifçe yayılıp insanın içine işleyen güzel bir müzik varsa. CD'si çalıyor şu anda. Muhteşem bir bandodan semailer, köçekçeler, Rumeli türküleri dinliyorum. İlk kitabım çıkalı neredeyse 4 yıl olmuş. Aslında hedefim her yıl bir kitap çıkartmaktı. Çünkü yazacak öyle çok şey var ki. Ama olmadı, yazamadım. Hayat son yıllarda çok acımasız davrandı bana. En sevdiklerimi hiç gözümün yaşına bakmadan aldı elimden. Ben arkalarından baka kaldım. Değil kitap yazmak, bazen nefes almak bile zor geldi. Her şeye rağmen insanlar acılarla başa çıkmayı başaran güçlü bir kadın gördüler karşılarında. Ama işin aslını bir de bana sorun. İşte o zor günlerde çareyi her zamanki gibi çok çalışmakta buldum ama yazı yazmak çok farklı bir şey. Duygularınız olduğu gibi yansıyor yazdıklarınıza. Yaşarken belki ama yazarken onları gizleyemiyorsunuz. O nedenle uzun bir süre masamın başına oturamadım. Aradan aylar geçti. Çok şaşsam da bazen kendimi gülerken yakalıyorum. O zamanlar bir daha hiç gülmeyeceğimi sanıyordum. Ve işte bu akşam masamın başındayım.
Bu kitapta yaşadığım acılardan önce gördüğüm hastalarımın hikayelerini anlatacağım. Şimdilik o acı günlere gidecek kadar çok güçlü hissetmiyorum kendimi. Belki bundan sonraki kitapta o günleri bir yandan o acıları yaşarken bir yandan da klinikte gördüğüm hastaları, hastalarla aramızda yaşananları, yani acının ta kendisini anlatırım sizlere. Düşünüyorum, acaba hangi hikayeler yer almalı bu kitapta? Kafamın içindeki bölmelerde yazılacakları, günü bekleyen pek çok hikaye var. Zihnimdeki bölmeleri teker teker açıp o günlere gideceğim şimdi. Beni en çok etkileyen kişiler arasında yapmalıyım seçimi. Gözlerimi kapattığım anda bölmelerden biri hızla açılıyor ve saçları 0 numaraya vurulmuş, gözleri yaşlı bir kadın fırlıyor içimden. Meliha Hanım bu. İçimi bir hüzün kaplıyor. Odamın duvarlarına sinen gür, etkileyici sesi çınlıyor kulaklarımda. Ne güzel mevlüt okumuştu madalyon klinikteki odamda. Aslında o bir fahişenin kızı, bir fahişenin kız kardeşi ve yine namlı bir fahişenin annesiydi. Öteki bölmeden Şevket Ağa uzatıyor başını. Her zamanki gibi alnını karıştırıp gözlerinin altından ama hep utanarak, sıkılarak bakıyor yüzüme koskoca Şevket Ağa. Yaşlı, Anadolu kokan ama ille de kasketli adamlarla nasıl yarenlik ettiğini, bunun için ne büyük riskler aldığını, tanınmamak için kılık değiştirdiğini, sonra da oralardan nasıl kaçtığını anlattırabilmek için az mı uğraştırmıştı beni. Sonra bir başka bölünme açılıyor. Şimdi yeşil gözlü, esmer, uzun boylu, yakışıklı Salih var karşımda. Bir evin bir oğlu. Annesinin göz bebeği, nazlı delikanlı. Eli kırbaçlı, yüreği acımasız kadınlar tarafından nasıl yerden yere vurulduğunu, acımasızca dövüldüğünü, yerlerde süründüğünü anlatırken ne çok şaşmıştım. Üstelik bunları yapsınlar diye o kadınlara yüklü miktarda para ödediğini duyunca nasıl da yüreğim sızlamıştı. Hadi şimdi hep birlikte gidelim o günlere. Madalyon kliniğinin bütün koridorlarından dalga dalga yayılan müzik sesi kapısı açık duran odama kadar geliyor. Hüzünlü bir enstrümantal parça çalıyor. Müzik dinlerken duygularımız saklandığı köşelerden çıkıp özgürce dolaşıyor ortalıkta. Bartın'dan çok sevdiğim bir hastamın getirdiği siyah tül üzerine işlenmiş tel kırma işi örtüler ışıkların altında bir yanıp bir sönüyor. Kırmızı Afgan halıların üzerinde ışıktan hareler oluşmuş. Çok seviyorum odamı. Hem odamı hem madalyonu hem de burada çalışan herkesi. İnsanın çalıştığı yeri ve işi sevmesi hayatın en güzel mucizelerinden biri. Günlerden cumartesi. Yani çalışan insanların en çok tercih ettiği gün. Bu nedenle cumartesi günleri klinik çok yoğun olur. Akşama kadar birbirinden ilginç hikayeler dinledim yine. Tek bir günde dinlediklerimi, bu dinlediklerimden anladıklarımı, hissettiklerimi yazabilsem günde bir kitap çıkar bu odadan. Ama yazabilmek o kadar da kolay bir iş değil. Belki benim kişiliğim ve tarzım da bu işi biraz daha zorlaştırıyor.
Ben hastalarımı dinlerken küçük notlar alsam da asıl kayıt hafızamda tutulur. Tutulan bu notların yanında mutlaka o anlara ait duygular da hafızama kaydedilmiştir. Tıpkı müzik gibi. Yani hem bestesi hem de güftesi vardır. Nasıl bestesiz müzik olmazsa duygusuz yazıda olmaz gibi gelir bana. İkisi de bir araya gelmeli ki okuyanlar da benim müzik dinlerken aldığım hazzı veya hüznü hissedebilsinler. İşte bu yüzden bu odada bir seansta yaşananları benim yazmam bazen aylarca sürebiliyor. Yazılarımı yazarken bir rejisör titizliğiyle otururum masaya. Hastalarımla aramızda geçen konuşmaları doğrudan aktarmak da yetmiyor bana. Bazen öyle şeyler oluyor ki bu odada. Kelimeler burada hissedilenleri, yaşananları anlatmaya yetmeyebiliyor. Ama yine de işte o anları bir bir tam anladığım, hissettiğim gibi aktarmaya çalışıyorum. Böyle olunca da benden sık sık yeni kitaplar çıkamıyor. Yıllar önce henüz gencecik bir kızken gördüğüm, tanıdığım hayatla gerçek hayat ne kadar farklıymış birbirinden. Yaşadıkça asıl yüzünü biraz biraz gösteriyor hepimize. Hele bir de işiniz akşama kadar insanların kimselere anlatamadıkları sırlarını dinlemek, yani hayatın herkese pek göstermediği yüzünü görmek olunca bu süreç çok hızlanıyor. Bir gün bir de bakıyorsunuz ki bu dünya sizin eskiden var olduğunu sandığınız dünyaya hiç benzemiyor. Kızsanız da, hüzünlenseniz de, korksanız, hatta bazen gülseniz de bir süre sonra yavaş yavaş gerçekler kendini kabul ettiriyor size. Şimdi oturduğum evde ben gökyüzüyle yeniden tanıştım. Eskiden de benim için bir gökyüzü vardı. Şimdi evimdeki balkona çıktığım zaman yıllardır gökyüzünü nasıl da tanıyamadığımı anladım. Onu olabildiğince geniş bir plandan görüverince yüreğim ağzıma geldi. Meğer ne muhteşemmiş dedim. İşte hayat da böyle. Küçücük pencerelerden gördüklerimiz aslında hayatı bize tanıtmaya yetmiyor. Tıpkı gökyüzü gibi hayata da geniş pencerelerden, yüksek balkonlardan bakmak gerekiyor. Bu yüzden gücüm yettiğince bu farklı ve geniş pencerelerden gördüklerimi, duyguları da hiç atlamadan göstermeye çalışıyorum insanlara. Pencereler çoğaldıkça yükselecek, ufuk daha net görülecek. Kapının vurulmasıyla düşüncelerimden sıyrılıyorum. Tuna elinde tepsiyle görünüyor kapıda. Bugün onun doğum günü. Hepimizin unuttuğunu sanıyor. Onun için sabahtan beri biraz masum bakıyor gözleri. Klinikte çalışanların sayısı 30'u geçti. Ama Tuna hiçbirimizin doğum gününü unutmaz. Bizleri toplar ve her birimize küçük bir doğum günü kutlaması yapar. Hep beraber pasta keser, mum üfleriz. İnsanların iş yerinde böyle vesilelerle hatırlanması, kutlanması ne güzel doğrusu.
Gerçi özellikle hanım arkadaşlarımız artık yaşlarını söylemeseler de böyle kutlamaları hepimiz seviyoruz. Tuna çocuk sahibi olamamış ama şimdi irili ufaklı 30'dan fazla çocuğu var. Sabah gizlice anlaştık arkadaşlarla. Pastası çoktan ısmarlandı. Üzerine çok yaşa Tuna Ana diye yazıldı. Hastalarımız bitince hep birlikte kutlayacağız Tuna'mızın doğum gününü. Odama girdiğinde yüzündeki mahzun ifadenin iyice arttığını görüyorum. Hazırsanız hastayı içeri alabilir miyim? Tabii Tuna. Bir sakıncası yoksa anne kız beraber girmek istiyorlar içeri. Yok, buyursunlar diyorum hiç yüzüne bakmadan. Bu arada sağla solla uğraşırken randevu defterine bakmayı unuttum. Kim geliyor acaba içeri? Tuna da bir şey söylemedi. Aceleyle açıyorum randevu defterini. Meliha Kınık. Tanımıyorum. Demek ki yeni bir hasta göreceğim. İçime her zamanki kıpırtı yayılıyor. Yeni hastalar hep heyecanlandırır çünkü beni. Önce yaşlıca bir hanım görünüyor kapıda. Başında üstü işlemeli, siyah, uzun bir örtü var. İnce, uzun boylu, kara kaşlı, kara gözlü bir hanım. Teni ince ve beyaz. Siyah mantosu yerlere kadar uzanıyor. Yavaş, ürkek adımlarla giriyor içeri. Yüzüme bakmıyor. İri, siyah gözleri yerde. Arkasından genç bir kadın giriyor içeri. Annesine çok benziyor. O da uzun boylu ve esmer. Lacivert ipekten uzun bir pardesü giymiş. Başında renkli, pahalı bir eşarp var. Saçları hiç görünmeyecek şekilde sıkı sıkı bağlanmış. Hiç makyaj yok solgun yüzünde. Önce annesinin oturmasına yardımcı oluyor, sonra da kendisi oturuyor tam karşıma. Hoş geldiniz dedikten sonra susup onların konuşmasını bekliyorum. Sanırım buraya anne için gelmişler. Önce kızı başlıyor anlatmaya. Doktor hanım, benim adım Nur. Annemi getirdim size. Bugün tesadüfen evine ziyarete gitmeseydim eğer yarına çıkmayacaktı annem. Allah gönderdi beni bugün oraya. Şimdi buradan çıkınca onu evine nasıl bırakacağımı bilmiyorum. Aklım hep onda kalacak. Ben ne desem ikna edemedim. Ölmeyi kafasına koymuş. Annesi önüne bakmaya devam ediyor. Başımı ona doğru çeviriyorum. Belki bir şeyler söyler diye ama o hiç oralı olmuyor. Yeniden Nur'a dönüp soruyorum. Anneniz şimdilik konuşmayacak galiba. İsterseniz siz anlatmaya devam edin. Dün akşamüstü annemi ziyaret etmek üzere evine gittim. Daha kapıyı açar açmaz anladım bir tuhaflık olduğunu. Annem genelde çok enerjik ve hareketli bir kadındır. Hayata çok bağlıdır. Bugüne kadar hepimiz için çok çalıştı, çok fedakarlıklar yaptı. Son yıllarda evlere gidip mevlid okuyor. Sesi de güzeldir. Hemen her günü doludur. Ankara'da seveni, arayanı, soranı çoktur. Babam huysuzdur. Yıllardır çok eziyet etti anneme. Daha doğrusu çok kıskanç bir adam. Kadıncağız bu yaşında bile dayak yiyor babamdan.
Nur bir yandan göz ucuyla annesine bakarken bir yandan da gözlerinde biriken yaşları elinin tersiyle siliyor. Evvelsi gün yine çok fena dövmüş kadıncağız. Biliyorum, dayanacak hali kalmadı artık. Bırak şu adamı, benim yanıma gel diyorum, gelmiyor. Gururludur annem. Kimseye yük olmak istemez. Bu sefer çok kızmış. Evde kendisine ait ne var ne yok fakir fukaraya dağıtmış. Elbiseleri, ayakkabıları, iç çamaşırlarına kadar hiçbir şey bırakmamış evde. Sonra da gidip... Annesi gözlerinin altından kızarak bakıyor kızına. Nur kısa bir tereddüt geçiriyor. Sonra annesine dönüp, ama anlatmak zorundayız anne. Senin halin hal değil diyerek tekrar bana dönüyor. Ben şüphelendim halinden. Üzerine giyecek bir tek gecelik bile bırakmamış. Benimle de konuşmak istemedi. Ben içeri girdiğimde banyoda abdest alıyordu. İyi ki girmişim. O halini görünce şok oldum. Nur artık gözyaşlarını tutamıyor. Ona bir mendil uzatıyorum. Önce sümkürüyor, sonra bütün yüzünü ovuşturarak siliyor. Solgun yüzüne hafif bir pembelik yayılıyor. Bu arada annesi kızgın gözlerle bakıyor Nur'a. Bunları anlatmasını istemiyor. Doktor hanım, kusura bakmayın. Annem benim için çok değerlidir. Ona hiç kıyamıyorum ama o kendine kıyacak. Ne olur kurtarın onu. Ben ne dedimse dinletemedim. Buraya da öyle zor getirdim ki. Bir mendil daha uzatıyorum Nur'a. Anlattıklarından bu hanımın intihar etmeye kararlı olduğu anlaşılıyor. Nur annesine dönerek, anne çıkar şu örtüyü. Doktor hanım da görsün yaptıklarını diyor. Anne yine gözlerinin altından bakıyor kızına. Benim de görmemi istediği şey ne acaba? Kadın elini Nur'a doğru dur der gibi uzatıyor. Kız tam kalkacakken yeniden oturuyor yerine. İzin vermeyecek. Şimdi artık benim devreye girmem gerekiyor. Israr etmek olmaz. Konuyu biraz hafifletmem gerekiyor. Annelerin mutlaka bir kız çocuk doğurması gerekiyor galiba. Bak, annen senin için ne kadar değerli. Ben de çok düşkünümdür annem, kızım da bana. Erkek çocuklar da sever annelerini ama kız çocuğun hali başka. Ne mutlu annene. Sonra başımı anneye çevirerek soruyorum. Hanımefendi, içeri girdiğinizden beri hiç konuşmadınız. Adınız neydi? Kısa bir tereddütten sonra yavaşça söylüyor adını. Meliha. Demek evlerde mevlüt okuyorsunuz. Çok severim o toplantıları. İnsanın içine bir huzur yayılır. Özellikle çocukların doğumundan sonra okunan 40 mevlütleri vardır. Benim torunum Zeynep Su doğduğunda da okutmuştuk. Bebeği süsleyip getirmiştik odaya. Altınlar takmıştık yastığına. Çok güzel adetlerimiz var bizim. İnşallah yeni kuşaklar sahip çıkar bu geleneklere. Onun mevlidini de sizin gibi bir hanım okumuştu. Ben kendi kendime gevezelik edip duruyorum ama henüz Meliha Hanım'da tık yok. Başı önünde hiç yüzüme bakmadan oturuyor karşımda. Ben istediğim tepkiyi alana kadar devam edeceğim.
Ben müziğin her çeşidini severim. Ama müzik insanda duygu yaratmalı. Ezan sesini bile zevkle dinlerim. İster ezan, ister mevlid, ister şarkı olsun, duyarak, hissederek söylenmeli ki dinleyenler de bir şeyler hissedebilsinler. Sadece ses güzelliği de yetmez. Ben sizi hiç dinlemedim ama inşallah laf olsun diye mevlid okuyanlardan biri değilsiniz. İşte oldu. Meliha Hanım başını bana doğru çevirerek sert ifadeyle bakıyor yüzüme. Ben hemen devam ediyorum. Madem kızdı, onu biraz daha kızdırabilirsem şöyle veya böyle bir tepki gösterecek. Ben beğendiğimi de açıkça söylerim, beğenmediğimi de. Çünkü herkes işini iyi yapmalı. Madem iyi yapmıyorsun, bırak başkaları yapsın. Bu arada Nur söze giriyor. Ama annem çok güzel mevlüt okur. İyi öyleyse, buraya geleli bir merhaba bile demedi bana. Meşhur bir ilahi vardır merhaba diye. Çok severim onu. Tabii iyi okunursa. Okusanız da dinlesek. Benim bu isteğim ikisini de şaşırtıyor. Şöyle iki yana bakıyorlar. Burası bunun yeri mi diye. Ben hemen giriyorum yine söze. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Burada böyle şey olur mu diyorsunuz içinizden. Allah'a her yerde selam verebilir insan. Doktor muayenesinde bile. Hem gördüğünüz gibi odam çok geniş ve kliniğin en uzak köşesinde. Bırakın sesiniz bu duvarlara da sinsin. Şimdi buyurun, sizi dinliyorum. Meliha Hanım bir süre şaşkın gözlerle bakıyor yüzüme. Sonra ellerini dizlerinin üzerine koyuyor. Bir iki kere öne arkaya sallandıktan sonra gözlerini kapatıyor. Başını hafifçe yukarı doğru kaldırıyor ve başlıyor okumaya. Merhaba ey Âli Sultan, merhaba. Merhaba ey Kani İrfan, merhaba. Merhaba ey sırrı kıran, merhaba. Merhaba ey derde derman, merhaba. Meliha Hanım'dan öyle dolu, öyle duygulu bir ses yükseliyor ki bir an buna inanamıyorum. O incecik, solgun yüzlü kadından doğrusu böyle bir ses, böyle bir tavır beklemiyordum. Tavır diyorum çünkü sahnede şarkı söyler gibi bir sanatçı edasıyla, elleriyle okuduğu ilahiye eşlik ederek söylüyor. Sanki kendinden geçiyor, ciğerinden yükseliyor bu nameler. Etkileniyorum. Hiç bitmesin istiyorum ama bitiyor. Söylerken yukarı kaldırdığı başını önüne eğip öylece bekliyor. Bugüne kadar bu odada kimi hastam ağladı, kimi güldü, kimi de bana şarkılar söyledi. Bir şair hastam vardı. Sık sık şiirler okur bana. Terzilik yapan biri bu odada ölçülerimi aldı. Kuaför olanlar kapıyı kapatıp saçlarımı taradı. Ama hiç ilahi okuyan olmamıştı.
Anne kız benden gelecek tepkiyi bekliyorlar. İşte mevlüt böyle okunur. Biliyor musunuz? Sizi dinlerken hiç bitmesin istedim bu ilahi. Ne kadar yürekten okuyorsunuz. Neredeyse ağlatacaktınız beni. Nur, sen şimdi dışarı çık. Annenle yalnız bırak bizi. Onunla konuşacaklarımız var. Nur memnun bir ifadeyle toparlanıp çıkıyor odadan. Meliha Hanım'a bakıyorum. Başını bana doğru çevirip hüzünlü gözlerle bakıyor yüzüme. Bu gözlerde çok şey yaşamış, duygunun her türlüsünü en şiddetli biçimiyle hissetmiş olmanın izlerini görüyorum. Ama sanki bu yoğunluktan yoğrulmuş gibi bir hali var. Ben de gülümseyerek bakıyorum ona. Soru sormuyorum. İstiyorum ki kendiliğinden anlatsın. Önce arkasına yaslanıyor. Sonra başının iki yanından aşağı doğru sarkan siyah, üzeri işlemeli, geniş ve uzun başörtüsüne gidiyor eli. Yavaşça bir ucundan aşağı doğru çekmeye başlıyor. İpek örtü kucağına doğru kayarak düşüyor. Ona gülümseyerek bakan gözlerim bir anda donup kalıyor. Meliha Hanım'ın başı odamdaki lambalardan yansıyan ışıkların altında pırıl pırıl parlıyor. Hiç saç yok başında. Usturayla 0 numaraya vurulmuş. Mermer bir büst gibi duruyor karşımda. Bilirim ben bu saç kesmeleri. İnsanlar çok kızdığı, kendilerini çok çaresiz hissettikleri zaman keser saçlarını. Kuşun kanadıyla gönderilen bir haberdir. Bir işarettir bu saç kesmeler. Boyunlarını kesmeden önce bütün dünyaya bir isyan, bir haykırış, bazen de bir yardım çağrısıdır. Demek Meliha Hanım'ın sıkıntısı sandığımdan daha büyük. Hayattan da kendinden de ümidini kesmiş. Neden diyorum ona fısıltıyla. Ümitsiz ve hüzünlü gözlerle bakıyor yüzüme. Sonra başını yukarı kaldırıp tavana bakarak başlıyor konuşmaya. Yeter artık Allah'ım, al beni yanına. Bana her günü gösterdin, İyiyi de kötüyü de. Bundan sonra ne kötü gün görecek halim, ne iyi gün görecek isteğim kaldı. Eğer sen elini çabuk tutmazsan ben kalkıp geleceğim senin yanına. Bilirim, zamanından önce geleni hoş karşılamazsın. Hoş karşılamayacağım başka şeyler de var ama onlar için diz çöküp sabahlara kadar tevbe ettim. Af diledim senden. Belki de o yüzden kocama kızamadım bile. O dövdükçe senden gelen cezadır dedim. Allah tozumu alıyor dedim. İsyan etmedim, kabullendim. Senin yanına cezamı çekip tertemiz geleyim istedim. Ama her gün tövbe edip yine bozdum tövbemi. Kes cezamı, bitir işimi. Bana bırakma, bir günah daha işletme bana.
Kendisini duyup duymadığını bilmeden ve fazla önemsemeden konuşuyor Tanrısıyla. İçine çökmüş, küçülmüş gözlerinden çaresizlik akıyor. Keşke onun Allah'ı da benim gibi sonsuz şefkati, bağışlayıcılığı, kullarını iyiye güzele götürme sıfatıyla dolu olsa. Ama yakarışlarında pek göremiyorum bunu. Öfkeyle amin diyerek iki eliyle yüzünü sıvazladıktan sonra bana dönüyor. İşte böyle, yukarıdakiyle konuştuklarımı duydunuz. Ben işte böyle sık sık konuşurum onunla. İçinizi açacak kimseniz olmayınca onunla konuşmak iyi geliyor insana. Ama artık hiçbir şeyde gözüm yok. Hani televizyonun fişini çekince nasıl kapkaranlık olur cam? İşte öyleyim ben. Yok yok, öyle değil. Televizyonun sesini de görüntüsünü de çok beğendim ben. Fiş filan da çekilmemiş. Bu ara yayına konan programlarda iş yok. Siz bir şeylere kızmışsınız. Hem de çok kızmışsınız. Ama kızdığınız şey her neyse bunu paylaşmıyorsunuz başkalarıyla. Hatta kızınızla bile. Onun için çıkardım onu dışarı. Sizinle daha rahat konuşabilelim istedim. Bu arada biraz önceki konuşmalarınızdan kendinize de çok kızdığınızı fark ettim. İnsanız hepimiz, kızarız. Ama siz kendinizden ümidi kesmişsiniz. Sahipsiz bırakmışsınız kendinizi. İnsan hiç kendinden vazgeçer mi Meliha Hanım? Geçer, geçer. Dünyanın her türlü gününü gördüm ben. İnsanın dayanamayacağı hiçbir şey yokmuş şu dünyada derdim. Başıma gelmeyen kalmadı. Ama sonuncusunu kaldıramadım. Kaderi geri çeviremiyorsunuz. Ben çok uğraştım ama olmadı. Siz böyle söyledikçe benim merakım iyice artıyor. Siz öyle her şeye pabuç bırakacak bir kadına benzemiyorsunuz. Şöyle bir bakıyorum da kim bilir nasıl göze göz, dişe diş mücadele ettiniz hayatla. Ayrıca duygularınız çok güçlü. Her şeyi derinden hissediyorsunuz. İyiyi de kötüyü de. Böylesi zordur ama zor olduğu kadar da güzeldir. Şimdi her ne olduysa kızmışsınız ve istifa edeceğim diyorsunuz bana. İstifanız kabul edilmedi Meliha Hanım. Şimdi isterseniz önce kocanızdan başlayalım. Hala neden dayak yiyorsunuz eşinizden? Sizi neden dövüyor değil, neden dayak yiyorsunuz diyorum. Çünkü bu yaşta bir kadın artık dayak yememenin bir yolunu bulabilir gibi geliyor bana. O da ne demek istediğimi anlıyor. Kısa bir an gözlerime baktıktan sonra eliyle boş ver der gibi bir hareket yaparak başlıyor anlatmaya. Alışmış kudurmuştan beterdir derdi rahmetli annem. Bizimki de o hesap. Gençlikte hepsi oluyor da bu yaştan sonra ağır geliyor insana. Çok çektim ben hayattan. Hayatta benden. Ne o vazgeçti eziyet etmekten ne ben uslandım.
Kocan bildiğiniz bir akıl hastası. Böylesine kıskanç falan denmez. Deli denir. Geldiğim günden beri döver beni. Döver dediysem iki tokat atar bırakır sanmayın. Eskiden de döverdi ama şimdi artık işkencecilerden beter oldu adam. Önce soyup beni baştan aşağı muayene ediyor, sonra ıslatıyor ve alıyor hortum eline. Yer misin, yemez misin? Muayene etme işini pek anlamadım. Ne arıyor vücudunuzda? Ne arayacak? Kızarıklık, morluk var mı diye bakıyor. Aklı sıra başka adamlarla yatıp yatmadığımı anlamaya çalışıyor. Evde akşama kadar bir o yana bir bu yana koştururken insan nereye vurduğunu biliyor mu? İşte o morlukları dövmeye bahane ediyor. Bizim yatak odasındaki karyolanın kenarları sivri. O takımı zamanında kendisi almış. Gelip geçerken dokundunuz mu yandınız. Mosmor oluyor vurduğunuz yer. Arada bir o da vuruyor. 12 suç değil ama bende bir morluk olursa yandı gülüm keten helva. Eşek sudan gelene kadar dövüyor beni. Kaç kere hastanelik oldum. Doktorlar rapor verdi ama huylu huyundan vazgeçmiyor. Deli işte. Böylesine akıllı denir mi? Vay canına, hiç böylesini duymamıştım. Önce soyuyor, sonra ıslatıyor ve lastik hortumla dövüyor. Son derece planlı, programlı bir olay. Vücut ıslanınca lastik hortum daha çok canını yakıyor insanın. Sadist galiba bu adam. Evliliğinizi neden devam ettiriyorsunuz? Seviyor musunuz kocanızı? Ne sevmesi doktor hanım? Böyle adam sevilir mi? Ama şimdi diyeceksiniz ki madem öyle niye bunca sene oturdum bu adamla? Evet, aynen böyle diyeceğim. Üstelik şu anda mesleğiniz de var. Kendi paranızı kendiniz kazanıyorsunuz. İnsan bunca yıl kendini hastanelik edene kadar döven bir adamla neden evli kalır? Uzun hikaye. Yok öyle şey. Anadolu'da hani bir laf vardır. Oynamak istemeyen gelin yerim dar dermiş. Şu anda siz de aynen böyle yapıyorsunuz. Ne demek uzun hikaye? Şunu açıkça nerede bende o yürek desenize. İş yüreğe gelirse bendeki yürek mangal gibidir doktor hanım. Şu mangal gibi yüreği açın da ben de göreyim. Gülüyor. Sonunda güldürebildim. Simsiyah giysilerinin üstünde pırıl pırıl parlayan kafasıyla bir de gülünce son derece komik ama bir o kadar da hüzünlü bir manzara oluşuyor karşımda. Ben de gülüyorum ona. Sonra gözleri doluyor. Hem gülüyor hem ağlıyor. Sonra ayağa kalkıyor, ellerini iki yanına sarkıtıp asker gibi duruyor karşımda. Başını eğerek ağırdan selam veriyor bana.
Merhaba ey derde derman, merhaba diyerek. Hoş bir jest doğrusu. İntihar etmeye hazırlanan bir kadından beklenmeyecek kadar ilginç bir jest. Ben de selamlıyorum onu. Gülümseyerek oturuyor yerine. Tuhaf bir kadın. Ölmeye karar verdiği gün bile bir coşku var onda. Her şey farklı bu kadında. O benden etkilendi, ben de ondan. Yerine oturunca kolunu masama dayıyor. Çıplak başını da eline. Anlatacak. Peki doktor hanım. Bakalım anlatacaklarım bittiğinde yine böyle bakabilecek misiniz bana?